Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama inek görürsem video biter. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Hedefimiz demir bulmak. Şimdi gidip birazcık ağaç kazalım. Bundan sonra Minecraft challenge videoları çekmeyi düşünüyorum. Siz de aşağıda hangi challenge yorum videolarını çekmemi istiyorsanız, mesela yeşil rengi dersem videoda örnek veriyorum. Şimdi odunlarımızı kıralım kıralım kıralım. Şimdi birazcık yemek almak lazım. Tavuk, ne haber? Ne haber? Gel lan buraya. Tamam, bu işimi görür. Güne de lazım olacak. Akşam olursa oyunu bitirene kadar. Lan! Tam bunu da aldık. İnşallah inek görmeden videoyu bitiririz. Bu challenge'ı da kazanmış oluruz. Şu odunları bir dönüştürelim biz. Birazcık da çubuk. Crafting'i şuraya koyalım. Kılıç ve taş kazma yeterlidir diye düşünüyorum. Seni şuradan bir alalım. Baltaya ihtiyacım yok bence. Demiri hemen arayıp arayıp bulabiliriz. Madendeyken bundan sonra şey çıkmaz. Sanırım. Karşıma inek çıkmaz. Tabi demiri bulabilirsek video bitecek hemen. Niye her yer toprak? Şimdi e biz meşaleyi nereden yapacağız? Allah kahretsin, köye gitme zamanımız, köye gitme zamanı tuttu şimdi de ya. Köye gidip bulacağız artık. Ben meşaleyle o kadar uğraşamayacağım. Demiri. O zaman köy bulalım. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Yalan buraya. Dö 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 dö. Sen de ver. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana. Ulan inekler, tüm videoyu bozdunuz lan. Tüm videoyu bozdunuz.